Bende bu var, bende şu var. Arkadaşlar bunu bırakın ya. Bende bu var, bende şu var. Negatif iç telkin. Habire bakın bende bu var, bende şu var, bende bu var, bende şu var demek yarayı habire kaşımak. Bataklıkta habire çırpınmak. Bataklıkta çırpındıkça dibe gidersin, yarayı kaşıdıkça enfekte eder, maazallah kangrene çevirirsin. Bende bu var, bitti, bir kere söyle. Beyaz kalem tükenmez kalem, beyaz kalem tükenmez kalem, beyaz kalem tükenmez kalem. Tamam, bir kere söyle. Bu bir beyaz kalem, aynı zamanda tükenmez kalem, bitti. Bir diğer hatamız çok fazla dillendirmemiz. Çok dillendirince sanki kurtulacağımıza inanmamız. Bende şu var, bende bu var, bende şu var, bende bu var. Sabah arttı, akşam azaldı. İkindi vakti azalır gibi oldu, yatsı vakti çoğaldı. Gelir gibi oldu, gelmedi, gider gibi oldu, gitmedi. Arkadaşlar bu bataklıkta debelenmek. Habire aynı yarayı kaşıyıp, tırmalayıp durmak. Habire bataklıkta şu hareketleri yaparken daha fazla dibe gitmek. Ne diyorum bakın, bataklık zemininde kurtulma adına yaptığınız her şey sizi sadece daha fazla dibe götürür. Psikoloji bir bataklıktır. Kurtulma adına yaptığınız her şey sizi daha fazla dibe götürür. Bu bataklık olgusunun, tabiatının bir gereğidir. Kurtulmaya çalışmadığın gün kurtulduğun gündür. Ama birçok insanın en büyük hatası bir tarafta kurtulmaya çalışmıyor gibi bir görüntü altında öbür taraftan çaktırmadan halen kurtulmaya çalışması. Kurtulmaya çalışmıyorum derken bile aslında kurtulmaya çalışması.